Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün Celaleyn tefsiri Bakara suresi yüz on sekizinci ayetten devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlellezîne lâ ya'lemûne. O bilmeyenler dediler ki, dedi ki, ey küffaru Mekke'te li Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke kafirleri peygamberimize dedi ki, bilmeyenler derken Mekke kafirleri diyor. Yine burada da e, bir sıkıntı olabilir. Çünkü e, şey, Bakara suresinin tamamının Medine'de indiği bütün alimler tarafından kabul edilen bir konu. Medine'de indiği için Peygamberimizin Mekke'ye gidip de orada Mekkelilerin ona bir şey söylemiş olma ihtimali oldukça zayıf. E, dolayısıyla genel olarak bilmeyenler, e, ilim ehli olmayan cahiller manasına olabilir. E, sallallahu aleyhi ve sellem levle, levle genelde olsaydı ya ya da olmasaydı manasına olur. Burada ama olsaydı ya, helle, fiille kullanıldığı zaman özellikle olsaydı ya. Levle yükellimunallahu, Allah bizim, bize konuşsaydı ya. Yani madem vahiy var, biz de duyalım sesini, e, bize de konuşsun gibi bir teklif böyle olsaydı. Bu aslında günümüzde bile bu hastalık devam ediyor. Çünkü kendisinin Allah'la konuştuğunu iddia eden, ben Malezya'daki mesela Global İhvan dediğim şu andaki adı, ilk adı Erkam cemaati diye biliniyordu. Darül Erkam diye. Sapık cemaatlerden birisi ama Malezya'nın en büyüğü. Oradaki şeyhin bizzat kendisinden de duydum. Ben Allah'la konuşuyorum diye. Buna benzer Türkiye'de de bunlardan çok fazla fazlası var. Sadece tarikat olarak değil, yapı olarak da diyelim. Ee, yine bizim gençliğimizde vardı. Ee, uzun sürede devam etti. En son e, bu hükümetle beraber e, takibe alındı. Sonra da e, şeyleri, liderleri tutuklanarak hapse atılan zikzak teorisi diye bir teori vardı. Ee, onun etrafında bir yapılanma vardı. Aynı zamanda tabii rant oluyor bu işler. Başında Profesör Hans von Eiberg denen takma isimli, kendisini öyle tanıtan sürekli. Gerçek adı Bülent Ayberk galiba. Siirtli mi ne taraflı hatırlamıyorum. Punkçu gibi bir saçlarını boyatan, karısı da böyle manken gibi, şey gibi ya da sanatçı gibi diyelim giyinen ama din üzerinden, Kur'an üzerinden e, yapılanma sağlayan e, bir şey vardı. E, Bir yapı vardı. Tamamen çökertildi bildiğim kadarıyla. Tabi bu arada milyonları, milyarları da dolandırıyorlar. Ayrı bir konu. Ee, onlar da yine aynı şekilde Allah'la görüştüğünü, Allah'la konuştuğunu vesaire buna benzer şifrelerle bilmem neyle iddia ediyorlar. Bunlar dediğimiz gibi Allah adına konuşma e, nasıl bir hastalık ise, e, sapıklık ise Allah'la konuştuğunu iddia etmek de bir sapıklıktır. Velev ki rüyasında bile olsa bu rüyalar yaptırımı yoktur. Yani bunu gidip anlattığın zaman insan hem kendisinin cahil olduğunu gösterir hem de sapık olduğunu. Çünkü Allah Teala'nın yegane kelamı Kur'an'dır. Konuşması Kur'an üzerindedir. Bunun dışında rüyamda Allah bana şöyle dedi, böyle dedi, peygamber şöyle dedi, böyle dedi olmaz. Peygamberin yaptırımı da, yegane yaptırımı da sahih senetle gelen hadisleridir. E, bu o yüzden konum Mekke müşrikleriyle bağlı şeyde değil, kap, e, sınırlı değil. Kıyamete kadar e, bu tür şeyler olacak. Toplumlar ne kadar cahilleşirse, Kur'an'a yabancılaşırsa, cahillikten kastımız bu. Yoksa okuma yazma bilmeyen değil. Çünkü Peygamberimiz ümmiydi. Hatta Yusuf Kaplan'ın bu medeniyet tasavvuru ile ilgili kitabında e, dünkü okumuştum. E, bu konuyu çok güzel izah etmiş. Bu ümmetin yeniden ayağa kalkabilmesi için ümmileşmesi lazım diyor. Yani saf bilgi, saf ilme sahip olması lazım. Velev ki okur yazar olmasa bile. Bi enneke rasuluhu. Ne diye konuşacak Allah? Senin onun elçisi olduğunu bize kendisi söyleseydi ya, konuşarak kendi sesinden duysak, duysak ya derler. Ev te'tine aye. Bu olmuyorsa madem, yani Allah direkt bizimle konuşmak istemiyorsa, bize bir ayet gelse ya, yani mucize ya da Kur'an ayetlerden birisi bize gelsin manası da olabilir ama genelde mucizeyi kastedilir. Bundan yani kafirlerin ayet istemesi, ayete zaten inanmıyor. Dolayısıyla mucize olarak genelde tefsir edilir. Mimmekterahnâhu, ama diyor senin istediğin bir mucize değil. Belki de hile yapıyorsun. Nereden bilelim? O yüzden iktarahnâhu bizim önerdiğimiz. Mesela ne diyorlar işte e, şu Ebu Kubeys Dağı'nı altına çevir ya da şu dağlar birden ortadan kalksın, Mekke ova olsun, dağlar daha ileride olsun diye alâ sıdkike, senin doğruluğunu üzerine doğruluğunu gösterecek bizim teklif ettiğimiz mucizelerden gelseydi ya. Kezalike böyledir. Böyledir deyince ne anlayacağız? Bu kıyamete kadar bir kural gibi böyledir. Kema gâle haulâi, onların dediği gibi gâlellezîne min kabl gâlellezîne min kablim. Öncekiler de öyle söyledi. Bu ne demek? Öncekiler de aynı benzer saçma taleplerde bulundular. Şimdi bunlar da böyle bulunuyorlar. Kıyamete kadar da bu tür talepler, bu tür e, saplantılar, bu tür sapıklıklar devam edecek. Min küffâril ümemil mâziyeti.
Geçmiş ümmetlerin kafirlerinden bu tür şeyler söyleyenler de oldu. Misle kavlihim, bu sözlerinin benzerini. Minet taannuti. Bu neden dolayıdır diyor. Minet taannuti, e, işi zora koşma. Yani e, ne çıkarma? Cıngar çıkarma diyelim. İşe zora, zora koşmaktan dolayıdır. Taannete böyle inatlaşma gibi bir şey var, anlam var ama o dalla olan, yani e, T ile değil dalla yazılır o. İnat diye. Bu anet Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. O da geçiyor. Zorda kalmak demek, sıkıntı demek. Mesela peygamber sizin diyor sıkıntı çekmeniz onun zoruna gider. Yani sıkıntı çekmenizi istemez diye ayette geçiyor. Buradaki taannüt karşıdakini zora sokup mahcup etmeye çalışmak, e, elini kolunu bağlamaya çalışmak manasını diyor. Bu taannütten kaynaklanan bir şey. Ve talebil ayati ve e, ayetler yani mucizeler talebinden başka bir şey değil. Yoksa inanacaklarından değil. Teşabehet kulubuhum. Bu öncekilerle şimdikilerin diyor kalpleri ne kadar da benzeşti. Teşabehe benzeşmek, kulubum kalpleri. Fil küfri vel inadi. Kafirlikte ve inatta, inatçılıkta ne kadar da benzeşti. Fihi tesliyetun. Bunda teselli etme var. Teselli bulma değil, teselli etme. Çünkü selle yüselli tesliyeten olarak geliyor. Sonu illetli olduğu için T de koyuyoruz. O y'yi koruyabilmek için. Linnebiyyi e, peygambere bir teselli vardır bunda. Kat beyyennel ayati, ki biz ayetlerin hepsini zaten açıkladık. Yani gerekli olan ayetleri, mucizeleri Kur'an-ı Kerim içine koyduk. لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ, yakinen iman edenler için, iman eden kavim için. يَعْلَمُونَ, ki onlar bilirler, yani yakinen bilirler. Enneha ayatun, bunlar gerçek mucizelerdir. Kur'an ayetleri gerçek mucizelerdir. Feyu'minune, ve iman ederler. Bu şekilde iman ederler. Fektirahu ayetin ma'ha, bununla beraber, bunlarla diyelim, he, yani Kur'an ayetleriyle beraber başka bir mucize istemek, mucize önerisinde bulunmak, iktiraha önermek demek, teklif etmek, başka bir mucize önermek, taannutun işi zora sokmaktan, zora koşmaktan başka bir şey değildir. Sadece işi zora koşmaktır. Evet, yüz on dokuzuncu son ayet. İnna erselnâke, şüphesiz biz seni gönderdik ya Muhammed, ey Muhammed. Bil hakkı, gerçek ile. Kur'an-ı Kerim hak denildiği zaman el hak kelimesi geçtiği zaman gerçek diye tercüme ettiğimiz şey Aslında biraz daha ileri, yani Allah'ın gerçeği olduğu için e, sıradan bir gerçek değil. Çünkü insanların gerçeği değişkendir, yanlış çıkabilir, e, değişebilir, şartlar değişe değişebilir ama Allah Teala'nın gerçekleri, hakikatleri, hakkı asla kıyamete kadar değişmez. Kur'an-ı Kerim bu yüzden sabittir. Bütün bilim kitapları sürekli değişir, güncellenir. Sadece güncellemek, burada değişmek de var içinde. Çok şey içindeki bilgi değişir ama Kur'an-ı Kerim değişmez. Bilhude, hidayetle, beşiran, müjdeci olarak, kimi müjdeler? Men ecabe ileyhi, kendisine e, icabet edeni, kendisinin çağrısını kabul edeni, neyle müjdeler? Bil cenneti, cennet ile. Ve neziran, ve uyararak, uyarıcı olarak gönderilmiş, gönderdik seni. Mellem yücib ileyhi, ona yani peygambere icabet etmeyenleri de binnari, neyle uyardık? Cehennem ateşiyle. Ve la tüs'elu, ey peygamber sen sorulmayacaksın. Sorulmazsın. An ashabil cehim. O cehennemliklerden sorumlu değilsin. Cehim yani ennâri, o ateşe düşecek, cehennem ateşine düşeceklerden sorumlu değilsin. Ey el küffari, yani o kafirlerden sorumlu değilsin. Mâ lehum lem yu'minu, onların nesi var ki iman etmediler. İnnemâ aleykel belâg, sana sadece tebliğ gerekir. Ve fî kıraatin bi cezmi tüs tesel teselu. Şey tüselu olacak. Yani e, e, ya da tesel harekeyi böyle koyduğuna göre cezim dediğinde sonu cezim olacak. Burada ötüre koymuş. Sorma. Nehyen, nehi manasında olduğu için diyeceğiz. Ve la tesel, e, sorma anasab cehim, cehennemliklerin durumunu sen sorma diye e, bu şekilde de kıraatte okunmuş. Evet, yarın ya da ya, bir sonraki ders diyelim. Bir sonraki dersimizde e, on sekizinci sayfayı başlamış olacağız. E, konumuz da Yahudi ve Hristiyanların Müslümanlardan ne zaman razı olacağı. Yani bugünkü tabirle Batı'yı, e, Avrupa'yı, Batı'yı, Amerika'da olduğu için Batı demek daha uygun. Onları razı etme, tanzimatla beraber razı etme çabasının e, bize maliyetleri bir tarafa, onları gerçekten hoşnut etmek yolu dinlerimizi tamamen onların içerisine değiştirmedikçe, yaşantı, aslında din de değil, yaşantı manasına bu. O yüzden Cumhuriyet'in başından itibaren ne var? Yaşantıyı, kafa yapısını, hepsini tabii e, Hristiyanlaştırma şeysi başlıyor. Dönemi başladığı için e, biz Kurtuluş Savaşı'ndan bütün dünyayla savaştıktan sonra Cumhuriyet kurulduktan kurulunca e, bakıyoruz ki aynı düşmanlar bizimle birden dost oluyorlar. Birkaç sene sonra bizim ülkemize gelip hatta şeyler arası, diplomatlar arasında, devlet başkanları arasında eşlerini bile birbirleriyle e, değişme aşamasına kadar gelecek kadar içli dışlı oluyoruz. Birden e, dünya güzellik şampiyonasına falan katılmaya başlıyoruz. Onların kıyafetleri, hayat tarzı resmi olarak devrim adı altında millete kanun olarak devlet eliyle yerleştirildiği için onlarla uzun süre e, kafamızı ağrımadan e, kardeşçe tabiri caizse, daha doğrusu onlar bizi sömürerek biz uşak, onlar efendi olarak yaşıyoruz yıllarca. Sonunda da ya en azından eşit olalım dediğimizde de nasıl bir kavga gürültüye, savaşa dönüştüğünde görüyoruz. O yüzden bu ayetler bize bunların hakikatini anlatacak. Bunları, bu ayetleri biz önceden biliyor olsaydık bu kadar e, boyun eğici, koyun gibi bir millete dönüşmezdik. E, bu ayetler bizi ancak her zaman diyoruz, bir milleti, bir ümmeti ayağa kaldıracak olan yegane şey Kur'an'a, ama önce Kur'an'a sonra da sünnete dönmektir. Ee, İnşallah bu dersler o yüzden önemli gör, görmemiz gerekiyor. Kur'an üzerine e, Allah rızası için yapılan tüm çalışmaların e, bereketi mutlaka bu topluma, bu millete olacaktır. Bu önceliğimiz olması gerekiyor. Evet, e, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Birazdan sorulara geçeceğiz.